Afları bitirdik. Vergileri senin K D V hariç bitirdik. Ee, şey var. Hmm, dur bir dakika. Plana giriş yaptım da. Gerçi alacakları alsak onları da hallediyoruz da.
Atam benim. Atatürk gibi bakıyor be ekrana. Yani şu kadarlık alan küçük bir kadraja sığıyor. Çene, dudak ve burun.
<laughs> Dikkate bak yalnız. Yalnız şey de hiperaktif değil artık, biliyor musun Zafer?
Artık hiperaktif değilim.
Gerçekten değil.
Çok iyi.
Oğuz, onu biraz kameraya alsana.
Kamerayı alıyorum zaten.
Gerçekten.
Evet.
Gıdı.
Ne izliyorsun lan bu kadar hareketlisin? Eskiden atanın yanına böyle yapardık, hatırlıyor musun anne?
<laughs> Anime yapmışlar şey filmin başlangıcını. Ona dikkat kesildi. Koca. Ata. Yok. Oğlum.
Sen bakışı görmedin. Yana bu baktı.
Öyle mi?
Yana baktı tabii canım.
Ha, boş ver dedi. Burada duştan çıkmış kızlar var ki anneme ne diye bakayım.
Yo, bir şey demedin diye o da geri döndü.
Ağza sokulmaz. El ağza sokulmaz. Ata. <laughs> Burada.